Çık oradan anne çık.
Bak onun kediymiş. Gel, gel onun kedisi bak.
Bir şey mi oldu ona?
Yok.
Çok kötü hasta. Veterinere götürecektim.
Çıkaralım.
Hani
Abla ölecek yani.
Benim kapıyı.
Araba geliyor arkadaşım, haydi.
Tamam siz şey yapın ben geliyorum.
Kızım haydi, araba geliyor. Gidelim hemen.
Sahibi de. Bir dakika dur.
Bir dakika.
Tamam.
Bir dakika annesi ben götürüyorum tamam mı? Şimdi bu halde bir alıp da götüreceğim onu.
Tamam getirin kendi kedi.
Veterinere götürmeyeceğim. Ben bunu gelip alacağım.
Tamam.
Nereye götüreceğiz onu?
Tamam Sude.
Bir durur musun?
Kızım gidelim götür.
Bir konuşayım değil mi?
Sana ne, kedi hayvan sahipli.
Nasıl sahibi? Sokak hayvanı bu.
Geç de gidelim.
Kızım diyor ki bak annesi var diyor.
Abla ona müdahale etmezsen o sabaha kadar ölür diyeyim sana.
Tamam. Kendi kedisi.
Dur bir dakika.
Sude haydi.
Abla bak telefonun var mı? Babacım bir tane Numaramı alsana.
Haydi. Bir abi yok.
Alabilirsen onu.
Bir dakika, nereye gitti burada yok.
Burada bir... Al, abla ne olur sabaha kadar ölür o, tamam mı?
Kızım yürü.
Bulacağım onu da nasıl bulacağım?
Beni arasana, beni ara. Beni ara. Buldum. Annem. Gel.
Güzel kız. Dünya senin gibiler sayesinde çok güzel olacak.
Allah razı olsun abla. Alamıyorum onu ama inmiyor.
Maşallah. Ay maşallah sana.
Var mı salamınız bir şeyiniz?
Şu birinci kat sürekli onları bes.
Babacığım hayvanı buldum.
Dur dur, sakin ol sen.
Bak beni hasta etti bunlar.
Sakin ol, sakin ol. Bak birinci kattakiler onu sürekli besliyor.
Abla ölüme yatacak bu hayvan. Beslese bir şey fayda etmeyecek şu an.
Korkma korkma.
Alacağım onu şimdi buradan. Baba çok kötü.
Nasıl alalım bunu? Şimdi nerede çözüm al böyle.
Aa. Ah çıktı. Aa. Sen rahat ol, tamam mı? Onu besliyor. Sürekli besliyorlar onları. Sen rahat ol.
Numaramı versem alır mısınız?
Ver canım, ver.
Aa şurada ya, alacağım onu ya.
Benim belam bitmez. Baş belam aşkına.
Bu hayvan gel.
Çık oğlum. Yok, çok öyle şey. Allah'ım benim.
Dibinde dibinde.
Bak ben yarın sabah özellikle çıkacağım, ona bakacağım, tamam mı?
Gerçekten mi?
Bakacağım, sana yazacağım.
Tutabilirseniz bana arayın, olur mu?
Tamam canım, tamam.
Gel gel kadın tutacağım diyor, gel gel. Gel hadi kadın tutacağım. Gel. Tamam, size güveniyorum.
Tamam güzelim, tamam. Sen için rahat git, tamam mı? Burada herkes bak kedileri çok severler, bakarlar burada.
Tamam, sağ ol, Allah razı olsun.
Sen rahat ol.
İnşallah, sağ olun. Siz de deyin, olur mu?
Tamam canım, tamam.
Hoşça kalın.
Sağ ol canım. <laughs> Hadi mutlu yıllar.
Tamam Yasin, hadi araba geliyor. Araba geliyor.
Biraz dur. Tamam, size güveniyorum.
Tamam güzelim, tamam. Sen için rahat git, tamam mı? Burada herkes bak kedileri çok severler, bakarlar burada.
Allah razı olsun.
Sen rahat ol.
İnşallah, sağ olun.
Dün gece güzel bir kız gelmiş. Bir kedinin peşine dolanıp durmuş. Ben ona söz verdim. Şimdi o kediyi bulacağım. <laughs> Buradaymış. Bak oradaymış, bak. Bak. Günaydın. Bak bak bak. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Bak güzellik. Bak. Seni yerim ben. Günaydın. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Mama mı arıyorsun? Mama mı arıyorsun? Bekle, getireceğim sana, tamam mı? Bekle, burada getireceğim. Korkma, korkma. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel, yemek getirdim sana, gel. Neredesin? Pis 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 pis.
Nereye?
Kedi arıyorum anne, kedi.
Yedi.
Aha.
Oraya doğru geliver değil mi?
Dur dur, az önce buradaydı. Bakayım nereye gitti.
<laughs> Bak diğeri geliyor. Ama ona da verelim. Değil mi? Olmaz. Hani? <laughs> Oy. Bir tane de orada var. Bakalım nerede? Sözümüzü tutalım. Çocuklar, sarı kedi gördünüz mü? Bana bulmama yardım eder misiniz? Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Ay burada mısın sen? Gel gel. Pis, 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 pis. Gel bak mama vereceğim sana, mama mama. Bak mama vereceğim sana, bak bak bak. Al. Al. Mama. Bak mama verdim sana, gördün mü? Bak güzelim. Gel. Al. Al. Al bakalım ye. Ay, alamıyormuşsun onu oradan. Onu oradan alamıyormuşsun. Aldın mı? Aferin sana. Al bakalım. Hepsi senin, tamam mı? Hepsi senin. Güzel bir kıza sözüm var benim. Hepsi senin. Şimdi bunu da yanına bırakacağım. Sen bunu parça parça yersin. Şöyle parçalayayım da ona. Ah. Ah. Korkma korkma. Al al al. Gel pis pis pis. Bak seninki burada. Gayet iyi. Korkma, tamam mı?